Xinhua muhabiri WANG ZHUOLUN, "Bu sulu sığır eti gerçek bir parça etten farklı görünmüyor.
This tender, succulent beef looks no different from a real piece, but actually it was cultured from labs like this.
Ama bu aslında burası gibi bir laboratuvarda yapay olarak üretildi.
Here in Israel, this startup is one of the many trying to produce beef without killing a cow.
Burada İsrail'deki bu startup bir ineği öldürmeden sığır eti üretmeye çalışan birçok şirketten biri. Küresel et talebi artıyor ancak İsrail'de giderek daha sağlıklı ve çevre dostu olduğunu söyleyen protein alternatifleri arıyor. Steakholder Foods C E O'su Arik Kaufman, "Dünya genelinde orta sınıf oranının arttığını görüyoruz.
So worldwide, we see mid-class uh, percentage rising, and it's good that uh, people are living better and they expect to eat better.
İnsanların daha iyi yaşaması ve daha iyi yemek yemesi iyi bir gelişme. Ancak orta sınıf nüfusunun artması ve mevcut sığır sayısıyla bugün dünyayı doyuramayız.
And uh, we cannot feed the world today, uh, the growing population or the mid-class, with current cattle.
Çünkü kullandığımız sığırların sayısı yeterli değil ve mevcut kullanılan sığırların dünyayı mahvettiğini biliyoruz.
The cattle that we are currently using today uh, is not enough, and the cattle that we are using today, uh, we know that it destroys the world at the end, because climate change happens from the, from the uh, carbon that is extracted from this cattle.
Bu sığırlardan çıkan karbon ile iklim değişiyor. Aynı ürünü lezzetli ama çok daha sürdürülebilir şekilde üretmenin zamanının geldiğine inanıyoruz. İsrail'de onlarca gıda teknolojisi şirketi hayvanları kesmeden et üretmenin yeni yöntemlerinin öncüsü olmaya çalışıyor.
And we believe that it's time to produce the same product, tasty, but in a much more uh, sustainable way.
Bilim insanları bu amaca ulaşabilmek için en ileri üç boyutlu yazıcı teknolojisine başvuruyor. Steakholder Foods C E O'su Arik Kaufman, "Teknolojimiz hayvanları kesmeden gerçek et üretmekle ilgili her şeyi A'dan Z'ye yerine getirmeyi amaçlıyor. Kök hücreleri topluyoruz. Sonra kök hücreleri yağ hücreleri ve kas hücreleri olarak nasıl ayırt edeceğimizi biliyoruz. Sonra ya biyolojik kas hücreleri üretiyoruz ve onları hibrit ürünler olarak adlandırılan bitki bazlı ürünlere entegre ediyoruz.
Our technology uh, has to do with every, from A to Z, everything that has to do with produ- producing real meat without slaughtering animals.
Veya bu biyolojik mürekkep ile ahırlarımıza, yani yazıcılarımıza yüklüyoruz.
We are collecting stem cells, and then we know how to differentiate these stem cells into fat cells and muscle cells.
Kök hücreleri üretiyoruz ve birkaç haftalık olgunlaşmanın ardından biftek yenmeye hazır hale geliyor.
And then we either produce biomass from these cells and integrate them into plant-based products, which are called hybrid products, or we load our cartridges, our printers, with this uh, bioink.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre küresel çiftlik hayvanlarından kaynaklanan toplam emisyonlar tüm antropojenik G H G emisyonlarının yüzde on dört nokta beşini oluşturuyor.
Uh, we print the stem cells, and then after a few weeks of maturation, the steak is ready to be eaten.
Sığırlar en fazla emisyondan sorumlu olan hayvan türü ve hayvancılık sektörünün emisyonlarının yaklaşık yüzde altmış beşini oluşturuyor. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Kudüs'ten bildiriyor.